Gezi Parkı eylemlerinin ikinci haftasında polisin Taksim'e müdahalesinin ardından Başbakan Recep Tayyip Erdoğan dün AK Parti Genel Merkezi'nde protestocuların temsilcilerini kabul etti. Yaklaşık beş saat süren görüşmelerin ardından Taksim Meydanı'na yapılması düşünülen Topçu Kışlası ve Gezi Parkı ile ilgili olarak referanduma gidileceği açıklandı.
Orada sesini yükseltmek isteyen, farklı talepleri dillendirmek isteyen, itirazlarını ifade eden insanların sesi duyulmuştur. Siz buna katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz, haklı görebilirsiniz, haksız görebilirsiniz. Ama demokrasi böyle bir şeydir.
Gezi Parkı'nın park olarak kalmasını, şiddetin durdurulmasını ve sorumluların soruşturulmasının vazgeçilmez olduğunu düşünüyoruz. Şiddetin tamamen sona erdirildiği bir ortamda katılım sürecinin devam etmesini ümit ediyoruz.
Bu arada düzenlediği basın toplantısında referandumun ülke genelinde değil yalnızca İstanbul'da yapılmasının düşünüldüğünü ifade eden hükümet sözcüsü Hüseyin Çelik, eylemcilerden Gezi Parkı'nı da artık boşaltmalarını istedi.